Halil'i.
Baba!
Hasan!
Baba yapma!
Numara yapma lan! Kızını kimle fingir dediğini bilmiyor musun?
Hasan dedim! Yapma!
Baba yapma! Öldüreceğim seni! Seni de kızını da! Ne biliyorsun lan söyle! Halil kim lan kim?
Vallahi bilmiyorum Hasan. Kur'an'ı getir öpeyim, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kim var lan İstanbul'da, kime gitti?
İstanbul'a mı gitmiş?
İstanbul'a kaçmış ha? Konuş lan konuş!
Ekmek Kur'an çarpsın bilmiyorum Hasan.
Hey!
Vurma!
Baba! Baba! Allah senin de cezanı versin, kızının da!
Hiçbir yere kaçamaz. Kendim gidip bulacağım onu. Her taşın altına bakacağım. Karış karış edeceğim İstanbul'u. Kendi ellerimle vereceğim cezasını.
Ver şu silahı. Ver! Kocası sensin. Sana düşer. Yap vazifeni.
Evelallah.
Ay alışveriş yaparız değil mi?
Ay o çantalar vardı ya, ben onlardan mutlaka alacağım. Evet evet yapalım.
Çıkalım buradan gidelim Perişan'a. Yeni bir parfüm çıkmış, onu alacağım. Ay iki tane bavul aldım gördüm. Hep sizin yüzünüzden. Yani bu sefer kesin alacağım. Hepsini alacağım. Alacağım.
Gönderdin mi?
Gidiyor gidiyor. Şimdi gitti.
Ne o? Sevgilinden mesaj mı geldi yoksa?
Yok be.
Düğünde halay çekenlerin teri soğumadı bile. Sütü bozuk. Dar etti bize Berlin. Nasıl bakacağım ben milletin yüzüne?
Dediydi. Vermeyin beni bu adama dediydi.
Ulan bak hala konuşuyor.
Dur, otur, otur baba.
Bir de dinleseydin diyor. Sen dinleseydin. Öğrenseydin ne iş karıştırdın. Puh senin analığına.
Sakin. Biz hazırız.
Kadir, oğlum gitme.
Ana karışma.
Yapma oğlum. Bırak düşme peşine. Eline kan bulaştırma. Kadir, kardeşin o senin yavrum. Kıyma, kıydırma.
Kadir, sütümü helal etmem. Gitme oğlum.
Ay senin sütüne be.
Hay benim verdiğim süte. Vay benim emeklerime.
Ana!
Nasıl kıyarsın yavruna? Evladın o senin.
Karışma dedim ana.
Ya.
Kadir, küçükken o ağladı mı sen de ağlardın. Yorulmasın diye kucağında taşırdın. Şekerini, gazozunu paylaşırdın. Kıymetlindi senin. Kıymetlinizdi.
Geç kalıyoruz, çıkalım.
Kadir gitme.
Ha.
Çıkalım. İstanbul'da para lazım. O işi nasıl halledeceğiz? Ne var ne yok almış. Resmen soymuş beni.
Soysuz.
Benim yanımdaki İstanbul'a kadar götürmez. Orada da dolanacağız bulana kadar.
Bulamaz olun inşallah.
Başlık verdiydik. 25.000 euro.
O yerini buldu. Düğünü bir tek sen yapmadın. Biz de masraf ettik. Yok para.
Altınlar var. Ben para bulurum.
Nereye oğlum, bu saatte nereden para bulacaksın?
Burası Berlin oğlum. Bana kapalı kapı yok burada. Kredimiz sağlam çok şükür. Ben kahveye gidip geliyorum.
Biz de aşağıda bekleyelim. Sen gelme.
Bana bak, al şunları, al şunları.
Uyudu bizimki. Ay bırak Allah aşkına uyusun. Dün gece şovdaki hali neydi öyle? Erkek dansçıya sarktı.
Ay değil mi? Ama ona da sarkılırdı yani. Ne kas vardı çocukta.
Hallettin mi?
Hallettim, tamamdır. Hüseyin de geliyor, alana bırakacak bizi.
Sağ olsun. Çok oyalanma oralarda. Mustafa işini görür görmez gel.
Olur.
Pasaportun yanında değil mi?
Aldım aldım.
İyi, bir şeyini unutma da. Emanete dikkat edin.
Silahla uçağa binemezsiniz.
Ha doğru. Bırakalım onu. Giderek başımız derde girmesin.
Bulabilecek misiniz? İstanbul'da zorlanmayın sonra.
Muharrem halleder. Zaten Menekşe'yi bekliyor. Tedariklidir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gidelim. Hadi hakkını helal et baba.
Bul onu Kadir. Başımızı yerde koyma oğlum.
Başınızı yersiniz inşallah. Ahım sizin üstünüzde. İki elim yakanızda.
Ya gir içeri ya.
Yollarınız bağlansın. Menekşeme uzanan elleriniz kırılsın. İnşallah.
Ya hadi ya, yürü ya.
Hadi yürü.
Tez zamanda hayırlı haberler bekliyoruz. Hadi bakalım, yolunuz açık olsun.
Hadi Hüseyin, bekleme sen.
Tamam abi.
Sağ olasın birader.
Allah işinizi rast getirsin.
Amin. Namımızı gazetelerden okursun artık.
İnşallah.
Hadi. Eyvallah. Çekini yaptıralım, içeri gidip bir şeyler içelim.
Olur.
Sayın yolcularımız, İstanbul Atatürk Havalimanı için alçalmaya başlıyoruz. Masalarınızı kapalı, koltuklarınızı dik duruma getirmenizi, ikaz ışıkları sönene kadar emniyet kemerlerinizin bağlı kalmasını ve yerlerinizden kalkmamanızı rica ederiz.
Dön dolaş geldik yine.
Ya.
İstanbul'a mı yoksa oradan bir yere devam mı?
İstanbul'a.
Ne tarafa?
Efendim?
Yani İstanbul'un neresine?
İçine.
İçine. İçine. İçine.
Beyefendi, arabanızı ilerideki otoparka çeker misiniz lütfen? Burada park etmek yasak.
Peki memur bey.
Menekşe'nin uçağı hain daha inecek. Muharrem karşılamaya gitmiş midir?
Bir arayalım.
Alo.
Alo. Ne haber kardeş?
Havaalanındayım.
Allah razı olsun.
Yakalamış mı?
Havaalanına gelmiş.
Şimdi arabayı park ettim, içeri giriyorum.
Ha. Aman. Aman bak Muharrem, gözünü dört aç, sakın kaçırma elinden.
Merak etmeyin.
Bak biz de biniyoruz birazdan. Sabaha görüşürüz.
Selam söyle.
Ha bak Muharrem. Alo. Ha Kadir'in de selam var. Allah razı olsun. İçeri girmiş. Birazdan kuş kafese girer.